Suç ve Ceza Özet Fyodor Dostoyevski. Suç ve Ceza, Rus yazar Fyodor Dostoyevski tarafından yazılan psikolojik ve dram türündeki romandır. İlk olarak 1866 yılında yayımlanmıştır. Suç ve Ceza Milli Eğitim Bakanlığı tarafından 100 temel eser olmaya layık görülmüştür. Suç ve Ceza, St. Petersburg'da yaşayan fakir bir öğrenci olan Rodion Romanovich Raskolnikov'un hikayesini, manevi ıstıraplarını, pişmanlığını ve ahlaki ikilemlerini ele alır. Raskolnikov, parası için bir tefeci kadını öldürmeyi planlar. Bu cinayeti işlemesiyle yoksulluktan kurtulacağını ve büyük işler yapabileceğini düşünür. Ancak planı karışıklık, tereddüt ve şansın etkisiyle belirsizlik kazanır. Raskolnikov'un iç dünyası, bu kararın ağırlığı altında ezilir. Cinayeti işledikten sonra vicdan azabıyla başa çıkmakta zorlanır. Pişmanlık duyguları, onu ruhsal bir çıkmaza sürükler. İçsel bir savaşın içinde bulur kendisini. Ahlaki değerlerle vicdan arasında gidip gelir. Cinayeti haklı çıkarmak için kendi zihninde argümanlar oluştururken, aynı zamanda suçluluk duygularıyla boğuşur. Raskolnikov'un hikayesi, insan doğasının karmaşıklığını ve ahlaki sınavlarını derinlemesine inceler. Zihinsel ve duygusal bir yolculuk sunar, okuyucuyu Raskolnikov'un iç dünyasına çeker ve onun yaşadığı manevi çatışmaları anlamaya çağırır. Suç ve Ceza Kitap Özeti. Çok eskiden bir öğrenci olan Rodion Romanovich Raskolnikov, St. Petersburg'da köhne bir apartmanın en üst katındaki küçük bir tavan arasında yaşıyor. Hasta, paçavralar içinde, parası kısıtlı ve kendi kendine konuşuyor ama aynı zamanda yakışıklı, gururlu ve bir o kadar da zeki. Korkunç bir suç işlemeyi düşünmektedir. Ancak suçun niteliği henüz netlik kazanmamıştır. Bir saat için para almak ve suçu planlamak için eski bir tefeci Alyona Ivanovna'nın dairesine gider. Daha sonra bir içki içmek için bir tavernada durur ve burada sarhoşluk anında işini bırakan ve eve ailesinin yanına dönmekten korkarak 5 günlük bir içki alemine devam eden Marmeladov adında bir adamla tanışır. Marmeladov, Raskolnikov'a hasta karısı Katerina Ivanovna ve ailesini geçindirmek için fuhuşa zorlanan kızı Sonya'dan bahseder. Ertesi gün Raskolnikov, annesi Pulcheria Alexandrovna'dan kız kardeşi Dunya'nın Luzhin adlı bir hükümet yetkilisiyle evlenmek üzere nişanlandığını ve hepsinin St. Petersburg'a taşınacağını bildiren bir mektup alır. Başka bir tavernaya gider ve burada bir öğrencinin eski tefeci Alyona Ivanovna ölmüş olsaydı, toplumun nasıl daha iyi durumda olacağından bahsettiğine kulak misafiri olur. Daha sonra Raskolnikov sokaklarda tefecinin ertesi akşam dairesinde yalnız kalacağını duyar. Düzensiz bir şekilde uyur ve ertesi gün uyanır.
bir balta bulur ve tefecinin dikkatini dağıtmak için rehine vermek için sahte bir eşya yapar. O gece dairesine gider ve onu öldürür. Yatak odasını karıştırıp para ararken kız kardeşi Lizaveta içeri girer ve Raskolnikov onu da öldürür. Apartmandan görünmeden zar zor kaçar. Ani gelen cinayet, suç ve ceza. Bir sonraki gün uyanan Raskolnikov, kan izleri aramak için giysilerini telaşla arar. Polisten bir çağrı alır. Ancak cinayetlerle ilgili olmadığı görünmektedir. Polis merkezinde, ev sahibi kadının ondan borç aldığını tahsil etmeye çalıştığını öğrenir. Cinayetlerle ilgili bir konuşma sırasında Raskolnikov orada bayılır ve polis ondan şüphelenmeye başlar. Raskolnikov odasına döner, rehin aldığı eşyaları toplar ve onları gözden uzak bir avluda bir taşın altına gömer. Arkadaşı Razumikin'i ziyaret eder ve onun iş teklifini reddeder. Dairesine dönen Raskolnikov, uykusuz, kabus dolu bir uyku çeker. 4 gün süren ateş ve hezeyandan sonra, uyanıp ev hizmetçisi Nastasya'nın ve Razumikin'in kendisine baktığını öğrenir. Doktor Zosimov ve genç polis dedektifi Zamyotov'un da ziyaret ettiğini öğrenir. Hepsi Raskolnikov'un, rehin alınan tefecinin ve kız kardeşinin cinayetleri bahsedildiğinde aşırı rahatsız olduğunu fark etmişlerdir. Luzhin, Dunya'nın nişanlısı da ziyaretine gelir. Luzhin'le tartışmanın ardından Raskolnikov bir kafeye gider. Neredeyse Zamyotova kendisinin katil olduğunu itiraf eder. Sonrasında dürtüsel bir şekilde tefecinin apartmanına gider. Eve dönüşünde Marmeladov'un bir at arabası tarafından ezildiğini keşfeder. Raskolnikov, onu apartmanına taşımak için yardım eder ve Marmeladov ölür. Apartmanda Sonya ile tanışır ve annesinden aldığı 20 rubleyi aileye verir. Razumikin'le birlikte kendi daireye dönen Raskolnikov, kız kardeşi ve annesinin orada onu beklediğini görünce bayılır. Raskolnikov, Pulcheria Alexandrovna ve Dunya'ya sinirlenir ve onları odadan çıkarmalarını emreder. Ayrıca Dunya'ya Luzhin ile nişanını bozmalarını emreder. Bu arada, Razumikin Dunya'ya aşık olur. Ertesi sabah, Razumikin Raskolnikov'un karakterini Dunya ve Pulcheria Alexandrovna'ya açıklamaya çalışır ve üçü Raskolnikov'un dairesine döner. Orada, Zosimov onları karşılar ve Raskolnikov'un durumunun çok daha iyi olduğunu söyler. Raskolnikov, önceki geceki davranışı için özür diler ve tüm parasını Marmeladovlara verdiğini itiraf eder. Ancak hızla sinirlenir ve tahammülsüz olur ve Dunya'nın Luzhin'le evlenmemesini talep eder. Dunya, o akşam Luzhin'le buluşacağını ve Luzhin'in özellikle Raskolnikov'un orada olmamasını istediğini söyler. Ancak yine de gelmesini ister. Raskolnikov kabul eder. Tam o sırada, Sonya utanç içinde odanın içine girer ve Raskolnikov'un ailesinin yanında olmaktan büyük rahatsızlık duyar. Raskolnikov'u babasının cenazesine davet eder ve o kabul eder. Kendi apartmanına dönerken Sonya tuhaf bir adam tarafından takip edilir.
Daha sonra öğreniriz ki bu adam Svidrigailov'dur. Dunya'nın arzulu eski patronu. Raskolnikov soruşturmada suç ve ceza. Raskolnikov, rehine aldığı bir saatini geri almak bahanesiyle, cinayet soruşturmasından sorumlu olan memur Porfiri Petrovich'i ziyaret eder. Porfiri, Razumikin'in akrabasıdır ve Zamyotov'da dedektifin evindedir Raskolnikov geldiğinde. Raskolnikov ve Porfiri, cinayetler hakkında gergin bir konuşma yaparlar. Raskolnikov, Porfiri'nin ondan şüphelendiğini ve kendisini bir tuzağa çekmeye çalıştığını düşünmeye başlar. Sonrasında Raskolnikov ve Razumikin, konuşmayı tartışır ve Porfiri'nin ondan şüphelenip şüphelenmediğini anlamaya çalışırlar. Raskolnikov daireye döndüğünde, bir adamın onu aramak için oraya geldiğini öğrenir. Adamı sokakta yakaladığında, adam ona bir katil der. O gece Raskolnikov, tefecinin cinayeti hakkında rüya görür. Uyanınca odada bir yabancı olduğunu fark eder. Yabancı, Svidrigailov'dur. Dunya'nın Luzhin ile nişanını bozmasını ve kendisinin onun için uygun olmadığını düşündüğünü açıklar. Dunya'ya 10.000 ruble gibi büyük bir miktar teklif eder. Ayrıca, geç eşi Marfa Petrovna'nın vasiyetinde Dunya'ya 3000 ruble bıraktığını söyler. Raskolnikov, Svidrigailov'un para teklifini reddeder ve onun Marfa'nın hayaletini gördüğünden bahsetmesini duyduktan sonra deli olduğunu şüpheler. Svidrigailov ayrıldıktan sonra, Raskolnikov ve Razumikin, Dunya, Pulcheria Alexandrovna ve Luzhin ile buluşmak için bir restorana yürürler. Razumikin, polisin Raskolnikov'dan şüphelendiğinden emin olduğunu söyler. Luzhin, isteğine aykırı olarak Raskolnikov'un orada bulunmasından rahatsız olur. Şehre Svidrigailov'un gelişi ve Dunya'ya sunulan para konusunu tartışırlar. Luzhin ve Raskolnikov arasında bir tartışma çıkar. Bu süreçte Luzhin nişanlısı ve potansiyel kayınvalidesi dahil olmak üzere odadaki herkesi rencide eder. Dunya nişanı bozar ve onu ayrılmaya zorlar. Herkes onun ayrılığıyla sevinçlidir. Razumikin, ailece yayıncılık işine girmekle ilgili planlardan bahsetmeye başlar. Ancak Raskolnikov onları artık görmek istemediğini söyleyerek atmosferi bozar.
Raskolnikov odadan ayrıldığında, Razumikin onu merdivenlerde kovalar.
Dururlar, yüz yüze gelirler ve hiçbir kelime söylenmeden Razumikin, Raskolnikov'un cinayetlerin suçlusu olduğunu anlar. Sorunlarla karşılaşsalar bile onlara yardım edeceğini, Dunya ve Pulcheria Alexandrovna'ya güvence vermek için hızla geri döner. Raskolnikov, Sonya Marmeladov'un dairesine gider. Konuşmaları sırasında Sonya'nın kurbanlarından biri olan Lizaveta'nın bir arkadaşı olduğunu öğrenir. Sonya'yı, İsa tarafından diriltilen Lazarus'un İncil'deki öyküsünü okuması için zorlar. Bu arada, Svidrigailov yan daireden kulak misafiri olur. Ertesi sabah Raskolnikov, sözde rehinli saati için resmi bir talepte bulunmak üzere polis departmanında Porfiri Petrovich'i ziyaret eder. Onlar sohbet ederken Raskolnikov, Porfiri'nin onu bir tuzağa çekmeye çalıştığını yeniden hissetmeye başlar. Sonunda baskının altına girer ve Porfiri'yi kendisiyle psikolojik oyunlar oynamakla suçlar. Aralarındaki gerilim doruktayken, cinayet zanlısı olarak tutuklu bir işçi olan Nikolay odaya dalar ve cinayetleri itiraf eder. Sahne, Luzhin ve oda arkadaşı Lebezyatnikov'un dairesine kayar ve burada Luzhin, Dünya ile olan nişanını bozmakla suçladığı Raskolnikov'a olan nefretini besler. Luzhin, Marmeladov'u anma yemeğine davet edilmiş olmasına rağmen gitmeyi reddediyor. Sonya'yı odasına davet eder ve ona 10 rublelik bir banknot verir. Katerina'nın anma yemeği kötü gider. Dul kadın son derece telaşlı ve gururlu. Ancak çok az misafir geldi ve Raskolnikov dışında gelenler sarhoş ve kabaydı. Lujin daha sonra odaya girer ve Sonya'yı 100 rublelik bir banknot çalmakla suçlar. Sonya iddiasını reddeder. Ancak fatura ceplerinden birinde bulunur. Ancak herkes Sonya'yı hırsız olarak etiketlemek üzereyken, Lebezyatnikov odaya girer ve Luzhin'in odasından çıkarken Sonya'nın cebine faturayı attığını gördüğünü söyler.
Raskolnikov, Luzinin muhtemelen Sonya itibarsızlaştırarak onu utandırmaya saltanasklıyor.
Luzhin ayrılır ve Katerina ile ev sahibesi arasında bir kavga çıkar. Raskolnikov'un itirafı, suç ve ceza. Yemekten sonra Raskolnikov, Sonya'nın odasına gider ve ona cinayetleri itiraf eder. Kafası karışmış nedenleri hakkında uzun bir konuşma yaparlar. Sonya, onu yetkililere itiraf etmesi için ikna etmeye çalışır. Lebezyatnikov daha sonra içeri girer ve onlara Katerina Ivanovna'nın çıldırmış gibi göründüğünü söyler. Para dilenerek çocukları sokaklarda gezdirir. Raskolnikov odasına geri dönüp Dünya ile konuşurken Sonya onları bulmak için dışarı fırlar. Kısa süre sonra sokağa döner ve Katerina'nın çılgınca dans edip şarkı söylediğini görür. Bir polisle karşılaştıktan sonra bayılır ve odasına geri getirildikten kısa süre sonra ölür. Svidrigailov ortaya çıkar ve cenaze ve çocukların bakımı için ödeme yapmayı teklif eder. Raskolnikov'a katilin Raskolnikov olduğunu bildiğini açıklar. Raskolnikov, Sonya'ya yaptığı itiraf ve Katerina'nın ölümünün ardından ortalıkta bir pus içinde dolanır. Razumikin, odası da onunla yüzleşir. Delirip dönmediğini sorar ve annesine ve kız kardeşine verdiği acıyı anlatır. Konuşmalarının ardından Porfiri Petroviç belirir ve karakolda Raskolnikov'a yaptığı muameleden dolayı özür diler. Yine de Nikolai'nin itirafına inanmıyor. Raskolnikov'u cinayetlerden suçluyor. Ancak onu tutuklamak için yeterli kanıtı olmadığını kabul ediyor. Sonunda, itiraf etmesi durumunda daha hafif bir ceza alacağını söyleyerek onu itiraf etmeye teşvik eder. Raskolnikov, Svidrigailov'u aramaya gider ve sonunda onu bir kafede bulur. Svidrigailov ona, dünyaya hala ilgi duymasına rağmen 16 yaşında bir kızla nişanlandığını söyler. Svidrigailov, Raskolnikov'dan ayrılır ve dünyayı odasına getirmeyi başarır.
ve onunla evlenmeyi reddettikten sonra ona tecavüz etmekle tehdit eder. Ona bir tabanca ile birkaç el ateş eder ve ıskalar. Ancak ondan ne kadar hoşlanmadığını görünce gitmesine izin verir. Tabancasını alır ve amaçsızca St. Petersburg'da dolaşır. Annesini ziyarete giden Raskolnikov, onu her zaman seveceğini söyler ve ardından odasına döner ve dünyaya itiraf etmeyi planladığını söyler. Ayrıldıktan sonra, takması için ona bir haç veren Sonya'yı ziyarete gider. Karakola giderken bir pazar yerinde durur ve yeri öper. Polis karakoluna vardığında ve Svidrigailov'un intihar ettiğini öğrendiğinde neredeyse itiraf etmekten geri çekilir. Ancak Sonya'nın görüntüsü onu bunu yapmaya ikna eder ve polis memurlarından biri olan İlya Petroviç'e itirafta bulunur. 1,5 yıl sonra Raskolnikov Sibirya'da hapishanededir. 9 aydır bulunduğu yerde, hapishanenin dışındaki şehre taşınan Sonya, Raskolnikov'u düzenli olarak ziyaret eder ve onun yükünü hafifletmeye çalışır. İtirafı yüzünden cinayetlerle ilgili kafa karışıklığı ve geçmiş iyi işleriyle ilgili tanıklık, ölüm cezası yerine Sibirya'da 8 yıl ağır çalışma cezası aldı. Raskolnikov'un tutuklanmasının ardından annesi çılgına döndü ve öldü. Razumikin ve Dünya evlendi. Kısa bir süre için Raskolnikov, itirafından önceki kadar gururlu ve insanlıktan uzak kalır. Ancak sonunda Sonya'yı gerçekten sevdiğini anlar ve suçundan pişmanlık duyduğunu ifade eder. Suç ve Ceza Özet Değerlendirme. Suç ve Ceza'da Dostoyevski, karakterlerin iç dünyasını derinlemesine analiz eder. Ayrıca edebi açıdan başarısı da Suç ve Ceza'nın günümüzde bile sevilen sayılan bir eser olmasını sağlamıştır. Dostoyevski, Suç ve Ceza'da Raskolnikov'un zihnin yaşanan çatışmaları, suçunun sonuçlarını ve ceza almasıyla alakalı ruhsal durumunu ustalıkla anlatır. Ayrıca, karakterlerin birbirleriyle olan diyalogları da romanın gerçekçiliğini artırır ve okuyucunun karakterlerin ne hissettiğini daha iyi anlamasını sağlar.